Merhaba arkadaşlar. Bugün Last Year Day, Day on Year ya bir şey işte. Onu oynuyoruz. Ben bayağı airplane uçak muçak soydum. Tahta konusunda az sıkıntımız var. Yine ama o kadar çok yok. Pickaxe yapıp şuradan taş kasabiliriz ama ben şimdi başka bir yere gideceğim. Oradan taş bulma moduyla. Neden taş bulacağım biliyor musunuz? Çünkü abi o taşı bulduktan sonra ben bir tane balta yapabileceğim. Bir dakika, event mi var? Buraya koşalım, biraz drop alalım. Mekan raidleyecektik bu videoda ama malzememiz olmadığı için raidleyemeyeceğiz. Taliban 127 120'nin evini 1020 lan, 120'yi nereden okudum? Allah Allah. Neyse güzel, yine iyi enerjimiz var. Anam. Şşş. Lan eğildiğimi zannediyordum. Eğildiğimi zannediyordum. Cidden eğildiğimi zannediyordum. Dur. İlk zombimizi öldürdük. Uzaktan şöyle bir. Bu ne lan? Aa, dropmuş. Tamam tamam tamam. Hızlı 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 hızlı. Al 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 al. Hadi. Kim bilir içinden neler çıkacak. Sonra yavaş yavaş oradaki zombileri öldürürüm. Anam. Bu ne? Take all. Ne kalıyor take all yaptığımızda? Ya planktan bana ne ya? Ya bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Planktan bana ne bir? Ama aynı zamanda ikincisi ise şunu <laughs> yapay bir şekilde. Tamam. Şimdi yürü git. Bu ne? Site. Weapon modu mu? Ne weapon modu ya? Bunu mu yapacağız? Bu daha iyi. Bunu mu aldı? Anlamadım da bir dakika. Şundan lazım da bize. Bu ne? Bu ne bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Renklendirici galiba. Renklendirici ne lan? Renk veriyorsun işte. Tamam şuradan anam. Tam da istediğim şey biliyorsunuz mu? Zombileri öldüreyim biraz. Bunlar bana vurduğunu niye benim canım gitmiyor lan? Allah Allah. Sen vur bir. Hah gidiyor tamam. Gel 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 gel. Pislik. Ah, hadi bakalım. Bunu açtık. Bu ne? Şşş. Et biriktiriyorum, et biriktiriyorum. Şşş, dur. At. At ne ya, pat. Et biriktirdiğim için. Bir dakika ne alayım? O ne? Allah'ım yarabbim. Anam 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 anam. Oy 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 oy, pardon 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 pardon. Buraya arkaya ram müziği koyarım. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam özür dilerim, gidiyorum gidiyorum tamam. Ne oluyor ya? Ne bıraktım lan ben orada?
Allah'ım <laughs> neydi günahım? Abi. Abi. O neydi? Arkadaşlar çok korktum. Neyse boşver. Bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Linkini aşağıya veririm belki muhtemelen. Abi. İyi iyi, fena değil. Şurada bizim bir alet vardı. Çekirdek de bulmamız lazım bizim ya. Şuraya ekeceğiz. Burada benim et biriktirme yerim var normalde. Et alamadım lan. Doğru. Bunu yapmayacağım. Buna shotgun, bu bayağı pahalı. Ben bunu pahalı ne ya pahalı. Bu. Motor gerektirecek şu mu vardı? 20 tane mi? Kardeşim motosiklet yapmıyorsun. Sanki ev inşa ediyorsun motosiklet şeklinde ya. Oha o ne abi? Kendine gel. Et şey yapabiliyor muyuz burada? Bunları et yaslayabiliyor muyuz? Yaslayamıyoruz. Bunun hala ne olduğunu çözemedim. Bu bir yerin kartı ama. Bize o yerin kartı lazım. Neyse şimdi benim canım fena değil ama yine bir medkit falan bulundurmak istiyorum yanımda. Medkit yerine şunu bir dakika ya, bölelim diyecektim lan ben. Niye kullandım ki? Sleep. Al bunu. Sleep. Bu ne sleep? Yap. Getirip şunu buraya. Tamam. Gidiyoruz. Buraya. Bu. Plan bu. Bum bum bum. Saldıracağız bir yerlere. Canımız azaldığında abi, hele bizden hızlı koşan bir zombi varsa bandaj basıp ama böyle buna bakın abi. Arkadaşlar bakın geliyor 5 saat sonra. Ne oluyor lan? 5 saat bu ne ya? 5 saat sonra bunun eventini yapacağım. Lodge. Lodge'e hiç gitmeye gerek yok. Zaten bizde balta yok. Şuraya gitsek mi? Can be found diyor. Abi bizim baltaya ihtiyacımız var ya. Balta toplayıp <coughs> ağaçlı bir yerden ağaç kazacağım. Da ağacım da iyi gerçi, bize taş lazım. Taş maş bulursam yolda direkt balta yaparım.
Motosiklet de önemli bir şey aslında ya. Hatta aşırı önemli bir şey. Şöyle anam. Lan biri öldürülmüş. Bu ne lan? Anam. Abi can be found diyorsun. Bu ne lan? Ya ben de R var. Al al bak bunu okut okut bak bu işi yapar bak. Ben sana söyleyeyim, ciddiyim, bu işi yapar. Allah Allah. Buraya boşuna mı yürüdük ya? Bunun R versiyonu nerede? Bak benim köpek yapabilirim. Küçük bir yavrum var ama True Friend özelliğini açıp köpeği oradan geçirmem lazım galiba. Tahminim. Anam. Ağaç. Aslında taş bulursam buradaki ağaçların hepsini temizlerim. O ayrı mesele de. Taş yok ortada. Taş yok ya. Abi taş verin. Neyse bu ne? Ha. Abi ya bu da oyunun mekaniklerine çok aykırı. Mesela bu ne lan? Ha. Mesela yukarı, buradan yukarı çıkıyor. Gerçi o zaman buradan yukarı çıkınca oraya geliyor. Neyse. Bunun içine giriliyor mu lan? Yok. Ne? Bu ne? Ha. Bir tane şey öğrenebiliyoruz. Dog Creator değil ama. Bu da değil. Bu da değil. Bunu mu öğrenelim? Bunu öğrenelim. Kardeşim senin üzerinden de bu çıktı. Ben bunu mu alıp eve götüreyim? Gözünü seveyim ya. Neyse abi. Olmadı bir yerden bir yere kadar yürürüm. Beklerim. Enerjim de şu olur bu ne ya. Aha uçak soyak. Uçak nerede? Anam. Volk. Kardeşim yürüyemiyor musun? Ya burayı yürüyebiliyorsun. Burayı yürümek. Neyse. Kardeşim batıyor mu sana orayı yürümek? Neyse buraya gidelim isterseniz. Ben 5 saat sonra şuradaki şeyini gösteririm. Orada gönderiyorlar ya. Sonra zaten 15. seviye olduğunda ikinci karakterimi açıp Kreater'de klan kuracağım. Klan kurmayacağım. Muhtemelen klana katılacağım. Siz de takipçilerim ya öyle bir şey işte. Ben de pek bilmiyorum tam olarak, size dürüst cevap söyleme. Aha. Anam o ne? Aa bunu alayım. Hii. Roaming zombie mi lan sen noobsun oğlum, noob noob. Öl. Şunları öldürmeyi çok seviyorum da içinde hep ip mip çıkıyor ya. Deli misin? Aa bir şey diyeyim mi? Burası çok bereketli bir mekanmış. Çok beğendim burayı.
Hemen ağaç kesmem lazım. Hemen ağaç kesmem. De ben bunu niye aldım ya? Boyama benim neyime yarayacak? At gitsin. Bir şey diyeceğim peki bu kırabiliyor mu? Kıramıyor bir zahmet. Haçete yapalım. Diyeceksin sen şimdi buraya... Aa doğru, burada uçak yoktu. Doğru, uçak yerine gelmedik. Ağaç kasmaya geldik. Normalde hayvan şiddetine karşıyım kardeşim ama... Şunları ye. İlkinden biriktiriyorum. Bir ikincisi sen bana saldırdın. O ne lan? Riz. Riz. Bu ne lan? Karıştırak bari. Ne var içinde? Bu ne ya? Öf. Bir şeyimize de yarasa. Şu tornavidayı alma ihtimalim var aslında abi, biliyor musunuz mu? Eve gidiyorum zaten. Bırak içeyim. Aa. İş arkadaşlar. Assassin's Creed gibi vurmuyoruz mu lan yalnız? Bir arkadan geliyoruz sessizce. Çok zombiyle savaştığımızda zaten normal zombiler de bizim kokumuzu falan alıyorlarmış. Galiba üzerimizde çok kan görüyorlarmış, öyle bir şey. Bu arada bunları raid'e saklıyorum. Bunların hepsini aldığımızda ben raid'e gideceğim hemen zombi saldırısı benim base'im olmadan. Benim base'im olduğunda tam orayı size yakalanmaya çalışacağım. Yakalamaya. Hah, söyleyemedim. Aslında ben bu videoyu burada da bitirebilirdim. Neden? 10 dakikaya geçti yani normal, gerçi zaten 10 dakikayı geçmesine gerek yok ama neyse. Geçireceğim ya aslında, bitirmeme de gerek yok yani. Ben de eğleneyim, siz de eğlenin. O tip ne lan? Dayı. Sen çok kötü olmuşsun. Dur. Şu dayıyı açamıyoruz mu? Dayı. Dayı ya. Pickaxe nasıl yapılıyor? Pickaxe de aynı neredeyse lan. Aynen ha, orada taş kaynağı vardı. Bir dakika bir dakika, al al bunları al. Haçete. Ne diyor? Haçete bilmem ne bilmem. Ha. Anladım.
Odun deposu yapacağım oğlum. Ne oluyor lan? Ana! Lan ana! Hii! Bu kimdi lan? Bir dakika bir dakika. Hop kardeş. Almak zorundayım, kusura kal. Bir dakika, bu benim düşündüğüm kişi mi? 3 günden sonra evini yağmaladığınız adam size geliyor ve bu adamın adı neydi? Videodan sonra durdurur bakarım abi ben bu adamın adını. İyi okuyamadım. Eğer o benim o evlerdeki adamın adıysa bayağı sıkıntı. İntikam almaya gelecek o zaman. Geldi zaten, öldü. Şunu alayım. Odun biriktiriyorum arkadaşlar, biliyor. Ya abi niye reklamlar geliyor? Rahatsız etme de değil mi benim telefonum ya? Neyse kır kır. Kazmayla sen de kır şuraları kardeşim. Taş maş al. Taş sonuçta. Inventory is full mü? La taş da mı fullendi? Helal lan. Bir şey diyeyim mi? Anam şunu sen bir at. Bura tarlamız için biliyorsunuz arkadaşlar. O ne lan? Ha, öldürmüştük doğru. Şunu kırayım. Çok güzel. Bunda bir şey var mıydı? İp var. İpe ihtiyacımız yok. Abi böyle depoları yapmamız çok güzel ya. Ben de aptalım lan sanki. Burası benim hep yanımdaydı oğlum. Ben niye hiç gitmedim? Neyse boş verin. Global Map Vision. Visit a watchtower to unlock hidden parts. Ha, haritada gizlenen yerleri aç falan. Böyle bir şey diyor. Bizim yere yürümek zorundayız. Ama iyi iş, ganimet topladık. Bu kazmalarla aslında bir şey diyeyim mi? Ben gaza geldim. Aşırı gaza geldim. Taliban Reis'in. Bir dakika. Neyse ben videoyu durdurayım. Hem buraya geldiğimde başlatırım. İkincisi olaraksa arkadaşlar, o öldürdüğüm adam kimmiş? Eğer Talibansa bir şey olmaz gerçi. Adamların evini daha yağmalamadım. Ama eğer Raider'lar gelirse ki muhtemelen gelmeyecek. Ama adamın yerini yağmaladım diye eğer adam Raider'lardansa bayağı sıkıntı olacak. Neyse bu video bu ya. Devam edeceğiz işte. Konuşsam.
Ben de yola çıkmışken bir tane askerin içinden Bunker Alpha'nın şeyini buldum, aldım işte onu. Siz de bunu hızlı çekimle izleyeceksiniz. Biraz tahta toplayayım diye çıktım, sandıklar falan derken sonra bunların hepsini temizledikten sonra evime dönüyorum. İşte izleyin.